Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Kadına Dair'de sizlerle bugün paylaşacağım konu isimler. Evet, isimler hayatımızda neyi ifade ediyor? Önce bundan biraz bahsetmek istiyorum. İsimler aslında kaderinizin bir parçası. Ne yazık ki ailelerimizin bilinçli olmamasından dolayı bize verilen isimler bazen kaderimizi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Her ismin bir enerjisi var. İsimler ve bedenler farklı enerjiler yayar. Bize doğarken verilen isimlerde anneannelerimizin ismi, babaannelerimizin ismi, dedelerimizin ismini veriyorlar. Şöyle küçük bir örnek vereceğim. Mesela Fahrettin Cürekli Batur'dur Cüneyt Arkın'ın gerçek ismi. Peki Fahrettin olarak sizce sahnelere çıksaydı ya da sanat camiasına o isimle girseydi başarılı olur muydu? Hayır, başarılı olamazdı. Cüneyt isminin ona verdiği bir sahne enerjisi var. Bu sahne enerjisi ona çok farklı bir başarı getirdi. Seda Sayan'ı biliyorsunuz, Aysel. Aysel Yürek neydi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama Aysel. Seda ismi ona sahnede yine başarılı bir enerji verdi. Şimdi ben size kanalımda bunlarla ilgili bilgi verirken sizler de altta yorumlarınıza isimlerinizi yazabilirsiniz ve bazı arkadaşların analizini yapacağız. Neyi değiştirmeniz gerekiyor? İsminiz kaderinizde nasıl bir etki yaratıyor? Bunları paylaşacağız. Fakat bugünkü konumuz isimlerin kaderimize etkisi ise eğer hangi isimlere dikkat edeceğiz? Özellikle bu isimler gül, kader, ateş, hava, kaya, bu tarz isimler agresif isimlerdir. Mesela Deniz ismi. Deniz ismi de dengesiz bir isimdir. Şimdi bu isme sahip olan arkadaşlar, şimdi siz oturup size bütün isimleri tek tek sayamayacağım. Ama riskli gruplar dediğimiz isimler Gül, Gülseren, Gülten, Gülcan. Peki diğer isimler? Mesela Mehmet ismi, Ahmet ismi, Hasan ismi. Bunlar ağır enerjilere sahip isimler. Peki diyeceksiniz ki bu isme sahibim ve hayatımda bunlar olumsuzluk olarak bana yansıyorsa eğer ne yapmam gerekiyor? İşte ne yapmanız gerektiği konusunda bilirkişi olarak ben sizlerle birlikteyim. Nasıl birlikteyim? Tabii ki anlatacağım. İsimlerinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İlla kimlikte isim değişikliği yapmanıza gerek yok. İsim değişikliği yapabilirsiniz. Bu konularla ilgili çalışmalarda yapıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Bizlere abone oluyorsunuz. Bize abone olan arkadaşlarla ismiyle ilgili sıkıntılı olduğunu düşünen arkadaşlarımız yazabilirler yorum kısmına. Peki arkadaşlar, şimdi İsminizin sizin hayatınızda negatif bir etki yarattığını nasıl anlarsınız? Bence bunu herkes hisseder. İşte isminizi sevmezsiniz. İsminizi söylerken size ağır gelebilir. İsim sizi rahatsız edebilir ve isim sizi rahatsız ederken siz o ismi taşımaktan dolayı kendinizi kötü hissedersiniz. İşte böyle bir durumda doğru adrestesiniz. Herkes her şeyi söyleyebilir ama ben size sizin enerjinizle uyumlu olan, sizin bedeninizin ve isim enerjinizin uyumlu olduğu noktada size tüyolar veriyorum. Bu tüyoları da tabii ki bir yabana atmayın diyoruz. Çünkü bu tür çalışmalar yapabiliyoruz. Şimdi aslında önce kendimden örnek vermeliyim size. Benim aslında ismim Şükran. Ama Şükran çok ağır bir enerjiye sahip olduğu için ben ek bir isim aldım. Bu ek ismi alırken aslında kimlikte değişiklik yapmadım. Sevgiyi ekledim. Ve inanın bütün etrafımdaki insanlar, Şükran olduğumu bilen arkadaşlarım bile bana sevgi demeye başladı. Çünkü sevginin yaydığı pozitif bir enerji var. Şükran daha böyle ağır bir enerjiye sahip. Bu yüzden de ben sevgi ismini ek isim olarak kabul ettim, aldım. Burada her şey sizinle alakalı. Siz kabul edeceksiniz. İsim çalışmaları yapılabilir ve isim çalışmaları kaderinizi çok ciddi anlamda etkileyebilir ve bunlar çok özel çalışmalar. Tabi bu özel çalışmaları bir kenara bırakarak size sadece şunu söylemek istiyorum. İsminiz kaderinizi etki ediyor ve isminiz kaderinizi etki ederken sizin üzerinizde olumsuz bir enerji yaratıyorsa mutlaka isminizi yeniden güncelleyip yeni ek isim alarak hayatınızda yapmak istediğiniz, üzerinize bloke olan, sizi engelleyen birçok problemi ortadan kaldırabilirsiniz. İsimler hayatımızda çok önemli. Soyadını soracaksınız. Soyadının çok fazla bir önemi yok. Düşünün, bir günde size en az 50, 100, 150, 300, 500 kez isminizle hitap ediliyor ve o enerji size aktarılıyor. Ama soyadımızı çok fazla kullanmıyoruz. O yüzden soyadının çok fazla isimlerle alakalı bir etkisi yok. Evet, bundan sonra Kadına Dair YouTube kanalımda isimlerle ilgili tüyolar vereceğim. Yeni doğacak bebeklerinizin isimlerini nasıl koymalısınız? Anne babaya şans getiren isim, çocuğunuza şans getiren isimleri nasıl tespit edebiliriz? İlişkilerde isimlerin önemi var mıdır? Kesinlikle çok büyük bir önemi vardır. İsim uyumsuzluğu zıtlıklar yaratır. İsim uyumsuzluklarının analizini yaptıktan sonra gerçekten isimlerin birbirleriyle uyumlarına bakılır. Eğer ki o ilişki bir evlilikse ya da evliliğe doğru gidecekse ya da gerçekten birbirini çok seven ama isim enerjilerinin çakışıp olumsuzluklar yarattığı bir durum varsa o da çözülebilecek konular arasında. Ben size farklı bir bakış açısıyla, farklı bir perspektifle anlatıyorum bunları. Ve bu bilgileri internette araştırsanız da bulamazsınız. Çünkü kişiye özel analizler yapılır. Herkesin parmak izi nasıl farklıysa isimleriniz aynı olabilir, birbirinize benzer isimler olabilir, etkileri birbirlerine benziyor olabilir ama sonuçları her zaman aynı olmaz. Çünkü beden Enerjinizde isim enerjiniz birbirini tutarsa hiçbir problem yok, alır başını gider. Ama eğer beden enerjinizin isim enerjisi ağır geliyorsa işte o zaman sıkıntılar yaşarsınız. Evet, sizler kanalıma abone olacaksınız. Kanalıma abone olduktan sonra bu muhteşem bilgilere sahip olacaksınız. Aradığınız hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler var. Burada ilişkilerimizi, İlişkilerde isimlerin enerjisini, yeni doğacak bebekleri, belki de işletmenize isim koyarken bile o ismin enerjisini sizlerle birlikte belirleyeceğiz. İş yerinizin ismini koymanız da çok önemli. İşe başladığınız zaman da çok önemli. Bunlar çok fazla detay ama çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bu sizinle ilk gün, ilk tanışma videomuz olsun arkadaşlar. Birçok konuyu farklı açılardan ele alacağız. Ve bu farklı açılardan ele alırken de sizler bizim kanalımızı takip etmeye devam edeceksiniz. Evet, Instagram Sevgi Sukran Karaoğlan'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bundan sonra kanalıma abone olduktan sonra sizlerle muhteşem bilgileri farklı bakış açısıyla değerlendireceğiz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.